Abi şu anda heyecan bastı. Shiba Coin'de şunları söylemek istiyorum. Bakın altın pençeler, altın elmaslar, bunların hepsi gitti. beş Ethereum'a gitti, üç Ethereum'a, iki Ethereum'a gitti. Aslında şu anda serüven şu anda başlıyor. Ön satışlar bir şekilde gittiğini biliyoruz ve kamuya açıldığını da biliyoruz. O dolandırıcılıkların, bunların hepsinin kalktığını da artık biliyoruz ve grafikte şunu söylemek istiyorum. Öncelikle haberlere bakmadan önce şunları söylemek istiyorum. Bakın burayı kırdığımız zaman bakın bunların aynısı. Bir yükseliyor, bir düşüyor, bir yükseliyor, bir düşüyor. Ama buradan sonraki ilk hareketimiz eğer ki yirmi altı bandını kırarsak yirmi sekiz bandına gelebilme şansı çok yüksek. Bakın buralar artık bir alım konumu olmaya başladı. Ben şuna inanıyorum. Bitcoin'de şu anda tam bir alım konumu olduğunu, buraların alım konumu olduğunu söyleyebilirim. Kesin anlamda söyleyebilirim. Yarın ve pazartesi günü bunun nasıl bir şekilde böyle büründüğünü yarın ve pazartesi günü göreceksiniz diyerekten söylemek istiyorum dostlarım. Bakın Shiba e, taklit etmeye çalışan dolandırıcılık belirteçleri, bunların hepsine bir şekilde e, savaşların açıldığını, botların karşı e, bir şekilde bunları biliyoruz. Zaten botlara e, Shiba Swap'tan beridir. Gerçekten Rios Vision'da da bunları görmüştük. O zamandan beridir sürekli sürekli zaten botlarla uğraşılıyor, onlarla bunlarla dolandırıcılıklarla sürekli sürekli uğraşıldığını bir şekilde biliyoruz. Bakın bu haberimizi kaldıralım. Burada bir Metaverse inşa ettiğimizi görebilirsiniz. Bunlar hepsini yakınlarında adamların hepsi aldı. Gerçekten burada bildiğimiz üzere altın elmaslar odur budur. beş Ethereum'a, dört Ethereum'a, üç Ethereum'a, iki Ethereum'a satılanların hepsi alındı. Bu bir ilgi alakayı fazla bir şekilde getireceğini söyleyebilirim. Bakın Bonesi'dir, Lisi'dir, e, bildiğimiz üzere Shiba'mız, hepsi Shiba'nın lehine işlediğini zaten biliyoruz ama bunların gerçekten ne olursa olsun abi, bakın ne olursa olsun önümüzde bir süreç var. Bu sürece doğru gidiyoruz. Kim ne derse desin. Şu an e, fiyatı durağan olsa da diğer coinlerin yükseliş esnasında olduğunu görebilirsiniz ama gerçekten bizim zamanımız da var. Ben buna inanıyorum. Ben de elimde fazlaca tutuyorum ama ben buna inanıyorum. Gerçekten yakın. Şu an hepsini yavaş yavaş yükseltiyoruz, yapıyoruz. Hype'ı yavaş yavaş yakıyoruz. İlgi, alakanın gerçekten de önümüzde olduğunu görebiliriz. E, kullanıcıyı gamalı hash çizdiği için Metaverse'de yasaklandı diyerekten burada görebilirsiniz. Zaten bunu konuşmuştuk. Sembollere falan filan odur budur. Gerçekten izin vermiyorlar. Bu çok güzel bir şey. E, dolandırıcılıkları odur budur. Gerçekten de adamlar izin vermiyor. Bunlar çok güzel bir şey. Bakın bunu kapatıyorum. Bildiğimiz üzere yüzde on beş bin yetmiş bir, bildiğimiz üzere iki yüz seksen yedi milyonluk shib yirmi dört saat içinde yandı. Abi bunlar hiçbir şey olduğunu biliyoruz ama yavaş yavaş holders'ı olan için, uzun vade tutan için bunlar mükemmel bir şey. Çünkü Shibarium'da ne olacak abi? Bakın burada üç tane cüzdan vardı. Birisi N F T ile ilgilisi, biri Shiba Swap'la ilgili. Bir zaman kendi ağ yapısını oluşturduğu zaman ne olacak? Shiba Swap'taki ne yapacak adamlar buraya gelecek. E, gaz ücretleri düşecek, direktman buraya gelecek ve ikinci cüzdan bitecek. Bu ne olacak abi? Burada bildiğimiz üzere fazla olduğunu biliyoruz ama yıllık olarak gerçekten şimdi ne olacak? iki bin yirmi beşe kadar hesaplanacak. Bence ölçeklendirilmiş bir şekilde olacak. iki bin yirmi beşe kadar bizi kovalayan, oraya doğru giden, bu çok önemli. Söz verildi.
Söz verildi gerçekten de iki sıfır kalacak diyerekten söz verildi. Bakalım bu yıl içinde neler olacak? Bu yıl içinde neler olacak? Bu iki sıfırın gerçekten de bu, bu etaplar böyle tam anlamıyla, bu entegreler, bu mekanizmalar tam böyle ayrıntılı bir şekilde tam böyle olursa ben garanti diyerekten bakıyorum. Bu benim kendi düşüncem. Çünkü bazı insanlar şöyle söyleyebilir. En yukarıda adam elinde otuz trilyon var. Bu adamı zengin ederlerse, yani adamı o kadar parayı alırsa e, bu alttakiler nasıl bu şekilde böyle paralar alacak diye soracak olursa şunu söylemek istiyorum. Yani hem likiditeyle hem de dolaşımdaki arzla, bakın dolaşımdaki arzı erittiğimiz zaman fiyatı zaten çok belli. Gerçekten buradaki her şeyin dolaşımdaki arz olduğunu unutmayalım. Öncelikle bu. Ve dolaşımdaki arzla alakalı her şeyin Shibarium'da olduğunu unutmayalım. Şimdi burada her şeyin olduğunu biliyoruz. Çünkü Bonide liste boşuna çıkartılmadı. Dolaşımdaki arzla alakalı biri de satın almalarla alakalı olduğunu unutmayalım. Ve adamlar söz veriyor, direktmen oluyor. Bakın adamlar bunu söylüyor ve direktmen bunun olduğu, ben bu yüzden seviyorum. Adamlar bunu söylüyor ve direktmen oluyor. Bu çok güzel bir şey. Gerçekten burada olmak adına videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakın bunu söylemeyi unutuyorum videonun başında. Gerçekten de güzel yerlere gidiyoruz. Burada bir aileyiz. Bizim doğruluğumuza güvenen çok fazla insan var ve doğru yolda gidiyoruz gerçekten de. Çünkü neden bunu söylüyorum abi? Bunu söylemek zorundayız. Çünkü aynı hata çok fazla kez yaptık. Gerçekten. Ve şöyle bakmak lazım. Adamlar ne diyorsa bu proje hakkında Satoshi ne diyorsa gerçekten bunun olduğunu görebiliriz. Çok fazla endişelenen, tribe giren insanlar var. Normal, adamın parası eriyor değil mi? Normal çünkü. Yani adam parası erirken nasıl mutlu olsun diyerekten gerçekten söylemek istiyorum ama önümüzde bunlar olduğu sürece bence bir sıkıntı yok. Yani ticaret açısından, ödeme yöntemi açısından ShibaNet, ShibaSwap iki nokta sıfır geliyor. Bakın daha Ethereum iki nokta sıfır gelmeden kendi ağ yapımızı oluşturuyoruz ve ticaret olaraktan da güncelleme oluyor sürekli sürekli. Yani bunu böyle bilmek lazım. Bir de en güzeli de şu anki içinde olduğumuz yıl. En önemlisi içinde bulunduğumuz yıl. iki bin yirmi ikide mesela vaat edilen şeylerin hepsinin olması. iki bin yirmi üçte de bunlar oluyor ve mesela Wales, bir bildiğimiz üzere fast food zincirleri açıldı. Bu iki bin yirmi üçte de bunların hepsi mesela bütün globale dağılıyor. Abi bu çok güzel bir şey. Yani sıfırı atmak açısından, yani hem de yakım açısından bu düşündüğümüz zaman gerçekten çok mantıklı bir senaryo. Böyle bakmak lazım olaylara. Burada bildiğimiz üzere bir proje var. Bu proje hakkında sürekli sürekli konuşuluyor ve endişelenen insanlar için gerçekten bu çok güzel bir şey. Gerçekten bu projeye böyle vaat edilmesi ve bunun artık böyle entegre edilmiş bir şekilde gündeme girilmesi bizi çok mutlu ediyor. Bir de şöyle bakmak lazım olaya. Herkes fiyatı olaraktan düşünüyor. yirmi dört otuz dört ama asıl önemli olan dolaşımdaki arz. Şimdi e, bu olduğu sürece zaten bizi ilgi, alaka ve hype'ın yarattığını unutmayalım ve piyasa değerinde de çok fazla bir şekilde etkileniyor. Hacim bizim için çok önemli. Bunun böyle yavaş yavaş kalkması için bakın en önemlisi bu. Desteği burada sürekli sürekli almış. Bunu böyle bilmek lazım. Burası demek ki bir alım konumu olduğu gözüküyor değil mi? En önemli alım konumu. Ne yapıyor ondan sonra direktmen e, buraya geldiği zaman, burayı böyle kırdığı zaman direktmen yirmi sekiz bandına kırıyor ve buraya alıyor. Şimdi Olaya böyle baktığımız zaman önceki dönemlerde de mesela üç sayıdayken ne olmuştu? Sürekli sürekli bir altı yüz seviyesine inip dokuz yüze kadar çıkıyordu. Ha böyle patlayacak, ha çıkacak, ha biri sıfır atacak. Gerçekten insanlar böyle düşünüyordu ve ondan sonra ne oldu? Adamlar dokuz bandında satar oldu. Direkt ben böyle gerçekten de on on beş katı paralar yapıldı kimine göre. Olay bu şekilde. Gerçekten bu şekilde. Bakın burada güzel bir şekilde desteğini alıyor ve direktmen e, ilk tutunacağı band gerçekten direnç bandımız buralar, buralarda yirmi altı, yirmi beş, kırk bantları hemen hemen. Yani burada da destek konumu yirmi bir elli bandı gerçekten tam böyle e, destek konumu diyerekten söyleyebilirim. Ve şöyle baktığımız zaman abi burası da bizim en önemli, asıl önemli band. Böyle tekrardan A T H seviyesine gelebilmesi için bu bandı kırması lazım. Bu da hemen hemen otuz dört kırk bantları. Yani gerçekten de bu en önemli band diyerekten söyleyebilirim. Çok fazla insan panik yapıyor, çok fazla insan stres yapıyor ama bunları böyle bildiğimiz zaman strese de gerek yok, paniğe de gerek yok. Yani kafada çünkü çok fazla soru işareti var. Yani bu adamlar kimler? Bu adamlar kimler? Buraya girdiğimiz zaman büyük bir konu değil mi? Ama içerideki adamlar aslında kendini gizlese de kimlerin olduğunu, nelerin olduğunu ve kimlerle önceden böyle işbirliği yaptığını biliyoruz. Ve kimler devreye girdiğini de biliyoruz. Yani şunu demek istiyorum, ilginin, alakanın nereden geleceğini gerçekten şu anda kimse bilemez. Ama şöyle bir senaryolara baktığımız zaman, mantık yürüttüğümüz zaman gerçekten mantık çevresinde baktığımız zaman gerçekten olmaması gibi bir imkanı yok. Gerçekten de olma, olmayacak diye bir şey de yok. Yani şöyle baktığımız zaman içinde bulunduğumuz durumda ve alttan alan adam, bakın buradan alan adam, buradan sattığı sürece bu bile dolaşımdaki arzı etkilediğini unutmayalım. Ve adamların vaat ettiği şeyler yüz trilyon üstü yıllık açısından. Bu çok güzel bir şey. Fiyat açısından büyük bir oynaklık. Hem fiyat açısından, piyasa değeri girmesi açısından hem de dolaşımdaki arzı eritmek adına gerçekten e, bu şekilde böyle ilerlerse fiyatının büyük ölçüde artacağını unutmayalım. Bu şekilde böyle bakmak lazım olaya. Dostlarım olay bu ama gerçekten ben de arazi aldım. Ben de bu şekilde söylemek istiyorum. Gerçekten bunu yakın zamanda göreceğiz. N F T aldığımda da bu şekilde videosunu çekmiştim. Dediğim gibi bunlar hepsinde Telegram grubumuz aşağıda, oraya kesin anlamda katılmayı unutmayın. Gerçek anlamda bizim için ne önemliyse Telegram grubunda paylaşıyoruz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang, we are army. Yeah.